Bekle. Evet. Yokluğunda anladım şiiri mi Adnan kardeşimden tüm sevenlere ve Adnan'dan Almanya'da şu an bizi izlemekte olan yüreğine, sevdasına ve tüm sevdalara gelsin. Ayrılığın ne olduğunu yokluğunda anladım. Bin kere ölüp bin kere parçalandım. Resmine bakıp bakıp sigara yaktım. Dinlediğim her şarkı hüzün verdi, hasretine kadehleri boşalttım. Ayrılığın ne olduğunu yokluğunda anladım. Gecelerce düşündüm seni, uykusuz kaldım. Resimlere hayalini çizip sana şiirler yazdım. Ayrılığın ne olduğunu yokluğunda anladım. Kanadı kırılmış bir kuş misali uçmak istedim, uçamadım. Yaralı kalbime hep melhem.
Ayrılığın ne olduğunu yokluğunda anladım. Gecelerce düşündüm, uykusuz kaldım. Resimlere hayalini çizip sana şiirler yazdım. Ayrılığın ne olduğunu yokluğunda anladım. Kanadı kırılmış bir kuş misali. Uçmak istedim, uçamadım, uçamadım. Ayrılığın ne olduğunu yokluğunda anladım. Sana ait eşyalara sana sarılıyor gibi sarıldım, bırakmadım. Sensiz geçen zamanı durdurmak istedim. Saniyeleri kıskandım, dakikaları kıskandım, saatleri kıskandım. Ayrılığın ne olduğunu yokluğunda anladım. Ayrılığın ne olduğunu yokluğunda anladım.